Diyagonal Paslar'ın yeni bir bölümünden herkese merhaba. Bugün programımızın 3. bölümünde yine hep beraber gündemi konuşacağız. Yanımda Berkay abi ve Kaan var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, ilk konumuz hazırsanız başlayalım. Mimovic, Fenerbahçe'nin geçtiğimiz kış transfer döneminde 7 milyon euroya yakın bir fiyata kadrosuna katıp sonrasında Zenit'e kiraladığı ve şu anda da Kızılyıldız'ın aldığı takımı, yani Fenerbahçe'ye geldiği takım Kızılyıldız'da tekrardan görüşmeler başlamış Mimovic için. Mimovic Fenerbahçe formasıyla bir dakika bile forma giymeden şu anda eski takımına dönebilir. O ihtimal var. Bu konuyla alakalı ilk olarak Berkay abi senin düşüncelerinle başlayalım. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani eğer Fenerbahçe Mimovic Kızılyıldız'ı direkt olarak gönderirse, bonservis bedeli olarak kâr etmeyecekse, ki zannetmiyorum edeceğini de, tamamen saçma sapan bir işe dönüşecek bu yani. Saçma sapan bir işe dönüşecek. Ki bu futbolcu alındığında Acun Ilıcalı açıklama yaptı. Yok işte şuradan döndürdük, buradan getirdik falan. Fenerbahçe'nin adını duyduğu zaman hemen şu cart dedi. Oyuncuya dediler ki çok yetenekli. Çok önemli bir bek aslında. Genç daha falan filan parlayacak cart curt. Biz de baktık. Çok öyle abartılacak bir şey görmedik ama en azından dedik ki ayağı falan daha var. İşte Osayi'ye göre, ona göre, buna göre. Fenerbahçe taraftarı da beklemedeydi bu oyuncuyu. Yani saçma sapan bir noktaya geldi bu. Şimdi Fenerbahçe bence böyle işler için sene ortasında 7 milyon bütçe ayıracak bir takım değil. Şampiyonluk yarışındasın. Belli başlı eksiklerin var. Hiç kullanmayacağın bir adama 7 milyon para ayıracağına, faydalanacağın bir adama 7 milyon yatırsaydın da kullansaydın derler adama bence. Düşüncelerim böyle yani.
Ya şimdi geçen sezonun ara transfer döneminde Jose Mourinho'nun ısrarla bek oyuncusu istemesi üzerine Mimovic transferi bir anda bitirilmişti. Çok ani bir transferdi zaten. Acun Ilıcalı'nın da dediği gibi başka bir takıma giderken Fenerbahçe'ye geldi. Ama Allan Saint-Maximin Napoli'ye gidecekti. Fenerbahçe transferi iptal edince Mimovic boşa düştü. Yani plan olmadı yani. Orada hatalar oldu. Mimovic bir anda boşa transfer olmuş gibi gözüktü. Bunun üzerine Zenit'e kiralandı.
Galatasaray'da
Zenit'te iki bek oyuncusu da sakatlandığı için. Ona rağmen Zenit'te sadece bir maç süre bulabildi. 90 dakika, toplam 90 dakika şans bile bulamadı. Şimdi oynamamış halde geri geliyor. Yani yarım sezonu çöpe gitti ve tekrardan Kızılyıldız'a dönecek deniliyor. Fenerbahçe büyük bir yatırım yaptı. Ve Fenerbahçe için ilk geldiğinde büyük bir potansiyel diye söyleniyordu. Şimdi Fenerbahçe oyuncuyu denemeden tekrar eğer Kızılyıldız'a gerçekten gönderiyorsa satın alma opsiyonuyla birlikte ben gerçekten yönetimi tebrik ederim yani. Çok diyecek bir söz yok. Tamamen enayilik ve boşa para yani. Gerçekten tamamen enayiliktir. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Yönetimi tekrardan tebrik ederiz. Büyük bir başarıdır.
Evet, bir sonraki konu başlığımızda bir önceki bölümde konuşmuştuk. Leroy Sane.
Galatasaray ve Fenerbahçe'nin oyuncuya teklif yaptığını söylemiştik. Fabrizio Romano da yaptığı habere göre Sané'nin Galatasaray'a çok yakın olduğunu söyledi. Daha tam olarak here we go demedi ama yakında dedi. Çok büyük bir ilerleme kat etti Galatasaray Sane konusunda.
Ya vallahi Leroy Sane konusunda zaten oyuncunun Şampiyonlar Ligi'nde oynama isteği aşikar ortada. Bunu dile getiriyor bütün gazeteciler. Şampiyonlar Ligi faktöründen kaynaklı. Zaten normalde Türkiye düşünmüyordu ama Avrupa'dan istediği teklifleri alamadı oyuncu. Premier Lig'den Arsenal yoklar gibi oldu ama bu bizim Türkiye statüsünde verilen maaşların yanına bile yaklaşmıyorlar normal olarak. Bu yüzden de Sane hem Şampiyonlar Ligi hem de yüksek maaş olarak Galatasaray'ı tercih etti. Ki Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde olsaydı bence Fenerbahçe'yi tercih edecekti. Gerçekten Şampiyonlar Ligi faktörü belirleyici oldu orada. Çünkü zaten Galatasaray ile Fenerbahçe birbirine yakın paralar veriyor. Galatasaray tarafına hayırlı olsun. Bence çok iyi transfer. Daha 29 yaşında. Yani Galatasaray böyle artık isimli ve daha yaşı gelmemiş oyuncuları transfer etme konusunda başarılı bir kulüp haline geldi. İyi işler yapıyorlar bu konuda. Galatasaray camiasını tebrik etmek lazım. Bence büyük bir işe imza attılar.
Evet, zaten dünden beri konuşulan bir konu. Herkes her şeye hakim, çok uzatmanın bir anlamı yok. Fenerbahçe ve Galatasaray arasında Galatasaray'ın eli çok daha güçlüydü zaten. Bundan da faydalanmış gibi gözüküyor. O oyuncu bence akıllıca bir karar veriyor Galatasaray'a gitmekle Türkiye'de. Ben çok da önemli bir oyuncu olduğunu ve alan takımın memnun, alamayan takımın çok pişman olacağını düşünüyorum.
Evet, bir sonraki konu başlığımızı da bir önceki bölümde konuşmuştuk ama farklı bir haberiyle konuşmuştuk. Uğurcan Çakır Monaco'nun 12 milyon euroluk bir teklif yaptığını söylemiştik Uğurcan için. Trabzonspor 15-20 milyon euro bandında bir fiyat talep ediyordu. Bugün çıkan haberlere göre Arda Turan'lı Shakhtar Donetsk Uğurcan Çakır'a talip olmuş. Arda Hoca bildiği oyuncuları transfer etmeye çalışıyor. Sanırım Ahmet Kutucu'ya da ilgileniyordu, Ahmet Kutucu'yla da. Şimdi de Uğurcan Çakır'la ilgileniyor. Arda Hoca orada olduğu için bu transfer döneminde veya Arda Hoca orada olduğu sürece Süper Lig'den Shakhtar arasında çok fazla bir transfer dedikoduları göreceğiz gibi duruyor bu dönemde diye düşünüyorum ben. Bence çok doğru bir hamle olmaz Uğurcan için. Avrupa'ya gitmesi daha iyi olur çünkü yaşı da tam kaleci için çok yaşlı bir şey değil ama çok genç de bir yaşı yok. Ondan dolayı bence Avrupa'ya gitmesi Uğurcan adına daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
Yani Uğurcan Çakır bence de çok şu an Avrupa'da alınabilecek kalecilerde iyi bir seviyede. Yıllardır üst seviyede bir futbol oynuyor. Zaten artık bu yaştaki kaleciler için beklenen bonservis bedelleri gitgide arttı. Bence zaten Avrupa'da oynama hayali sürüyordu oyuncunun. Zaten karısıyla birlikte Avrupa'da yaşamak istediğini de söylemişlerdi. Yani bunu açıklamışlardı birkaç yerde. O yüzden ben kesinlikle Avrupa'ya gideceğini düşünüyorum. Türkiye'de kalacağını pek zannetmiyorum. Tabii Türkiye'den bir takım çıkar, işte atıyorum 4 milyon euro maaş verirse tabii ki Türkiye'de kalır ama ben böyle bir şeyin zor olduğunu düşünüyorum.
O yüzden ötürü Arda Turan'ın yanına da gitmesi olası ama en olası takım bence onun için Monaco olacaktır diye düşünmekteyim ben.
Çok önemli bir kaleci bence. Türk takımları için özellikle. Türk statüsü de önemli biliyorsunuz. Zaman zaman sıkıntı çıkıyor. Bu uzun uzun süreçli bir kontrat imzalanacağı için Uğurcan'la önümüzdeki yıllar Türkiye'de kuralın ne olacağı belli olmadığı için kafasına göre herkes değiştiriyor kuralı. Türk kaleci bence kıymetli takımlar için, özellikle büyük takımlar için. Ben Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın yerinde olsam kesinlikle Uğurcan'ı almaya çalışırdım. Ama öyle de çok da bir haber görmüyoruz. Herhalde çok düşünmüyorlar. Ama sadece şunu söyleyeceğim. Bence Fenerbahçe, Galatasaray gibi kulüp büyük takımlarımızın Avrupa'dan alabilecekleri kaleciler, yani bonservisini ödeyebilecekleri kaleciler Uğurcan'dan daha iyi performans verecek kaleciler değil. Şahsi fikrim. O yüzden bence büyük takımlarımız Uğurcan'ı ikna etmemekle hata ediyor diye düşünüyorum.
Bir sonraki konu başlığımızda Milan Skriniar geçtiğimiz yılı Fenerbahçe'de kiralık olarak geçirmişti. Şu anda Paris Saint-Germain'e geri döndü ve Fenerbahçe'de onu kadrosuna katmak için görüşmeler yaptı ama sanırım maaş konusunda anlaşmazlıklar yaşandı. Şimdi de dediğim gibi çıkan haberlere göre menajerler tarafından Galatasaray'a önerilmiş. Zaten Ocak ayında da Galatasaray istemişti oyuncuyu. Hatta büyük bir mesafe kat etmişti ama sonrasında Fenerbahçe araya girip almıştı. Şu an çıkan haberler Galatasaray'ın henüz resmi bir teklif yapılmamış olsa da oyuncunun durumunu yakından takip ettiği yönünde. Bakalım ilerleyen günlerde neler göreceğiz bu transferle alakalı da sıcak saatler yaşayabiliriz.
Ya Galatasaray zaten geçen sezon ara transfer döneminde de Skriniar için epey bir uğraşmıştı. Jose Mourinho faktörüyle oyuncuyu Fenerbahçe bitirdi. Yani Fenerbahçe'de gösterdiği performansla zaten yaptığımız programlarda sezon takımına Davinson yanına yazdığımız bir isim. Yani çok tartışmaya gerek yok bu konuyu. Gerçekten olağanüstü bir futbol sergiledi. Şimdi Galatasaray'da zaten Davinson Sanchez gerçeği var ki Abdülkerim Bardakçı da çok özel bir oyuncu haline geldi. Bir de yanına Skriniar gibi top seviye bir stoper eklenirse Galatasaray gerçekten Şampiyonlar Ligi'ne rekabetçi bir tandem oluşturmuş olacak. Hele üçlü formasyonda oynarlarsa ki bence Okan Hoca eğer Skriniar transferi tamamlanırsa üçlü formasyona deneyecektir. Bence çok olağanüstü bir tandem olur gerçekten. Yani Galatasaray'da eksik bir parça yok ama 10 üzerinden 7, 10 üzerinden 8 olan parçalar var. Bunları 10 üzerinden 10 yaparsa tabii ki dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nde çok fazla heyecan yaratabilir. Bence Skriniar böyle bir oyuncu. Davinson Sanchez'in yanında daha da fark yaratabilecek bir oyuncu. Bir Fenerbahçeli olarak Galatasaray'a gelmesini kesinlikle istemiyorum. Çünkü gerçekten artık rekabetin kopacağı seviyelere gelecek bu gidişle, bu oyuncu transferleriyle. Umarım böyle bir transfer gerçekleşmez. Gerçekleşirse de 10 üzerinden 10'luk bir transfer olur.
Ben onun üzerinden onluk transfer olacağını düşünmüyorum. Çünkü Skriniar'ın defansif anlamda zaafları olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de bunları gördüğümüz maçlar oldu. Yanındaki arkadaşları da sıkıntılı olduğu için sıkıntı yaşanan yerler oldu.
Paris Saint-Germain'in de oyuncu kullanmama sebebi bu zaten bence ama Skriniar'ın en önemli özelliği bence liderlik özelliği. Dolayısıyla Galatasaray'da böyle bir problem var mı derseniz bence çok net bir şekilde yok ama Abdülkerim Bardakçı'nın da defansif zafiyetleri olduğunu göz önünde bulundurursak onda da var çünkü bence defansif zafiyet ağırlığı özellikle. Skriniar tabii ki de Galatasaray kalite katacaktır. Ama ben Galatasaray'ın daha iyi oyuncu yanlış bir cümle olur. Skriniar da çok iyi bir oyuncu bu arada ama özellik olarak daha farklı oyunculara gitmesi gerektiğini düşünüyorum Davinson'un yanına.
Evet, bir sonraki konu başlığımızda Romulo Cardozo. Bunu da bir önceki bölümde konuşmuştuk. Göztepe'nin istediği fiyat 15 milyon euro. Sonradan bunun 20 milyon euroya çıktığını söylemiştik günümüzde şu anda yani. Şu an gelen haberlere göre de Al Wassl, Suudi Pro Ligi'nin yeni takımı ve Feyenoord Romulo için yüksek teklifler teklif etmiş Göztepe'ye ama Göztepe tarafından kabul görmemiş. Bu teklifler her iki kulübün de kulüp tarihlerinin en yüksek bonservis teklifleriymiş. Feyenoord'un 10 milyon euro, şeyinde Al Wasl'ın da Pedro Malheiro ile 6 milyon euro. Onu da yeni gerçekleştirdiler zaten. Ama Göztepe bu teklifleri kabul etmemiş. Romulo'nun da transfer olması durumunda önceliği Avrupa. Bakalım ilerleyen günlerde ne göreceğiz bununla alakalı. Çok fazla da talibi artan bir oyuncu. 10-15 kulüp ilgileniyormuş şu anda Romulo'yla teklif yapma aşamasındaymış. Bakalım göreceğiz ilerleyen günlerde.
Valla Romulo Göztepe adına tabii ki çok önemli bir isim. Ama Göztepe Romulo'dan çıkarsa Romulo'nun yerini doldurabilir mi? Bence doldurabilir. Çünkü zaten Romulo da Göztepe'ye gelmeden önce tanınan bir oyuncu değildi. Brezilya'nın ikinci liginde falan oynayan bir oyuncuydu yanlış hatırlamıyorsam. Yani o yüzden Göztepe'nin böyle bir kar etme durumu varken bence kar etme denemeli. Çünkü gerçekten bir sakatlık olabilir. Çok büyük bir form düşüklüğü olabilir. Farklı nedenler olabilir. Yani bir daha bu paralara bence Göztepe çıkamayabilir. O yüzden bu raddeye gelmişken bence en mantıklısı bu oyuncudan kar etmek olur diye düşünüyorum ben.
Bunları son programda söylemiştik. Tekrarlamayalım o yüzden ama Göztepe sınırlarını fazla zorluyor. Şaşırtıcı bir şekilde karşılığını alıyor. Demek ki işini iyi yapıyor şu an Göztepe. Yani Romulo kalitesi ortada. Bence de belli seviyeleri hak ediyor bonservis olarak. Hakkıdır yani Göztepe'nin. Alabildiği kadar fazlasını alıp önümüzdeki sene de iyi bir parayı da iyi harcayarak süreci yönetirse Göztepe adına çok faydalı bir iş olmuş olacak Romulo.
Evet, bir sonraki konu başlığımızda Dušan Vlahovic. Serdar Ali Çelikler sanırım geçtiğimiz aylarda Vlahovic gelecek sezon Fenerbahçe forması giyebilir demiş. Şu anda da benim karşıma Sky Sport'un bir haberi çıktı. Dušan Vlahovic Fenerbahçe'nin yüksek maaşlı teklifini reddetti ve Türkiye'de oynamak istemiyor diye. Hangisi doğru bilmiyoruz. İlerleyen günlerde göreceğiz bunu. Bu konuyla alakalı düşünceler için de ilk sözü Berkay abiye vereyim.
Yani şöyle, şimdi biz Kaan'la baş başa sohbet ederken de benim adı geçen forvetler arasında her zaman ilk tercihim Vlahovic'ti. Ben Fenerbahçe'nin aradığı forvet tipinin bu olduğunu düşünüyorum. Budan kastım ne derseniz ben artık Fenerbahçe'de Edin Dzeko son yıllarda gördüğüm Türkiye'ye gelmiş en özel pivotlardan biriydi. Gerçekten çok kaliteliydi ama bence mevzunun şu an pivotta olmadığını düşünüyorum ben. O yüzden daha çok bütün işleri becerebilecek bir forvete ihtiyacı olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Vlahovic bence doğru adres.
Tabii ismi geçen başka iyi oyuncular da var. Ama ben bal yapan araya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Formunu yakalatırsa Vlahovic'in çok ciddi derecede bal yapacağını düşünüyorum. Diğer futbolcuların o seviyelere ulaşacağını düşünmüyorum istatistik olarak. Çok özel bir oyuncu bence. Özellikle Fiorentina'da geçirdiği günler takip ettiğimizde Juventus'a gitmeden önce o takım seviyesinde bile yaptıkları çok özeldi. Yani illa büyük oyuncularla oynayarak iş yapan bir futbolcu, kendi başına iş çözebilen bir futbolcu. Tam olarak anlatmak istediğim aslında Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan durum bu işte. Futbolcu kendi başına iş çözen bir futbolcu. Fenerbahçe'nin de böyle bir futbolcuya ihtiyacı var. Çok önemli bir transfer bence ama bence de hakkını, daha doğrusu gidişatı Türkiye'den yana olmayacak. Ben futbolcunun Türkiye'ye geleceğini düşünmüyorum. Bitirebilirse de bir Türk kulübü başarılı bir transfer olur ama muhtemelen çok ciddi bir maliyet olacaktır.
<clears throat> Bence de abim dediği gibi çok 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 önemli bir isim. Evet, son sezonlarda pek formda gözükmese de bunu biraz Juventus'a da bağlamak lazım. Farklı bir takım ona ilaç gibi gelecektir yüksek ihtimalle ama bu transfer yani Leroy Sane transferi, işte Milan Skriniar transferinden çok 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 daha zor bir transfer. Yanından bile geçemez yani. Hem bonservis anlamında hem oyuncunun yaşı anlamında ikna etmek çok çok zor. O yüzden Fenerbahçe bu transferi başarırsa eğer bence Osimhen'den sonra son zamanlardaki en önemli transfer olacaktır Süper Lig'e gelmiş oyuncular arasında diyorum ve inşallah gerçekleşir ama gerçekleşirse de mali açıdan da çok zor bir transfer olacaktır diye düşünüyorum ben de.
Evet, son konu başlığımızda Davinson Sanchez. Dünya Futbol'un final bölümünde hepimiz, üçümüz de yaptığımız en iyi ilk 11'e Davinson'u koymuştuk en iyi stoper olarak. Ona da doğal olarak bu kadar iyi performansından sonra ilgi var ve teklifler de var. Ama sanırım Galatasaray'la sözleşme yenileme konusunda anlaşmışlar. Yani maaşına bir zam yapılmış. Bu konuyla alakalı düşünceleriniz neler? İlk Kaan'ın söz verelim.
Şimdi şöyle, Davinson Sanchez Galatasaray'da 3. sezonuydu sanırım değil mi bu sezon? 2. sezonu muydu, 3. sezonu muydu?
İki sanırım.
2.
İkinci sezonuydu. Önümüzdeki sene 3. senesi ve geçen sene de zaten birçok teklif almıştı. Hatta Napoli transferi bitirme aşamasına kadar neredeyse getirmişti ama Galatasaray satmamıştı oyuncuyu. Bu sene de geçen seneden çok daha iyi bir performans gösterdi ve yine talipleri oldukça fazla. Ama Galatasaray oyuncuyu satmak zaten istemiyor ve işin Galatasaray açısından güzel olan tarafı da oyuncu Galatasaray'da kalmak istiyor. Bence bu çok önemli bir şey. Bir Fenerbahçeli olarak şu an bir iki sene iyi bir oyuncu parlatınca bu oyuncular direkt Fenerbahçe'den şu an Avrupa'ya gitmek istiyor. Normalde Galatasaray'dan da zaten Avrupa'ya gitmek istemesi lazım ama Galatasaray'da bir hava oluştu. Zaten artık ligi gözü kapalı kazanan bir takım haline geldiler ve Avrupa'da da artık başarı istiyorlar. Avrupa'da da başarıyı aştılar. Bu yüzden artık bu oyuncular da buna inandıkları için, içeride böyle bir hava oluştuğu için takımda kalmak istiyorlar. Davinson Sanchez kendisi takımda kalmak istiyor. Yani böyle bir havaya büründüler. Bence Galatasaray adına çok önemli. Davinson Sanchez de kesinlikle en az 2 sene daha bence bu takımda kalacaktır diye düşünüyorum.
Çok uzatmaya gerek yok. Bence burada anahtar olay şu. Galatasaray Davinson Sanchez'i sattığı zaman yolladığı bonservis bedeline yerini doldurabileceğini düşünüyor mu? Ona bakması lazım. Bence dolduramaz. Çünkü tandeme de oturdu Kaan dediği gibi Davinson çok iyi iş yapıyor. Bence kendi potansiyelinin maksimuma yakınını Galatasaray'da gösteriyor şu an. Yoksa belli başlı konular anlamında kıymetli bir oyuncu ama o kadar da üst seviye bir oyuncu değil. Geçmişinde ben öyle düşünüyorum yani. Süratiyle ve gücüyle birleşmesiyle ön plana çıkan bir oyuncuydu. Galatasaray da bunun zirvesini yapıyor zaten bence şu an. Dediğim gibi şimdi Araplardan bir teklif gelir, 30 milyon veriyoruz falan filan derler. O zaman Galatasaray Davinson'u satmalı. Ama kalkıp şimdi Galatasaray Davinson'u 15 milyona satsa sizce 15 milyonun yerini doldurabilir mi? Bence mevzu bu.
Kesinlikle. Hayır yani.
Dolduramaz. Dolayısıyla Galatasaray'ın Davinson'u satması çok akıl kârı olmaz yani. Bu öyle bir başarılı süreç yaşamak istiyorsa madem saçmalık olur kısacası.
Evet, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Diyagonal Pasların 3. bölümünün sonuna geldik. Kaan'a ve Berkay abiye geldikleri için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın ve programla alakalı öneri ve görüşlerinizi de yorumlarda bekliyoruz. İlerleyen bölümlerde kamera açmayı düşünüyoruz.
Bu arada
Evet Kaan, sen devam et.
beklemede kalsınlar. Çok yakında sadece Fener bölümünün ikincisiyle karşılarında olacağız.
Konu başlıklarını da yorumlara belirtin arkadaşlar. Yani birileriyle ilgili fikirlerimiz olabilir ya da gündemle ilgili şu konu hakkında bir şeyler söyleyin derseniz onları da konu başlıklarına ekleriz.
Evet, dediğim gibi az önce benim de bir sonraki bölümlerde kamera açmayı da düşünüyoruz. O da zaten ilerleyen bölümlerde olursa görürsünüz. Bir programımızın da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Çarşıdaki hesap ne? Nasıl o laf abi söylesenize. O laf işte.
Evdeki hesap çarşıya uymadı.
Heh, evdeki hesap çarşıya uymadı. Allan Saint-Maximin.
Şimdi oyuncu Paris'e geri döndü. Fenerbahçe'de de maaş konusunda anlaşmazlık ya neydi?
Anlaşmazsızlık.
Anlaşmazsızlıklar yaşadı.
Bence Galatasaray çok harika bir döneme girdi bu yüzden. Davinson Sanchez gibi önemli bir ismi kendi neydi ya abi, niye konuşamıyorum, şunu söylesenize.
İnisiyatif.
Heh, kendi inisiyatifiyle yine mi söyleyemedim?
Oğlum arada kitap okuyun lan. Heh.